Arkadaşlar herkese merhaba. Nihayet 2025 yks tercih sıralamaları dün itibariyle açıklandı biliyorsunuz. Sonuçların herkese hayırlı olmasını diliyorum ben öncelikle. Biliyorum birçoğunuz belki hayal kırıklığına uğradınız. Gerçekten sıkıntılı bir süreç yaşadınız sizler. İstediğiniz bölümlere yerleşmemiş olabilirsiniz. Hiç yerleşmemiş olabilirsiniz maalesef. Yerleşen arkadaşlar da belki daha alt sıradaki üniversitelere yerleştiler. Birçok bölümde sıralamalar maalesef istendiği gibi olmadı. Şimdi ona ilişkin bir takım gelen geri dönüşlere göre tahmini kaçta kapattığını, bölümlerin kaçta kapattığını sizlerle paylaşmak istiyorum. En çok merak edilenlerden birisi bu sene tıptı. Gerçekten benim de yayınladığım videolarda tıp videoma gerçekten çok ilgi olmuştu. Oradan ben zaten anlamıştım bu sene tıpın bayağı bir öne çekeceğini. Tıp fakültelerinde biliyorsunuz 2024 yılında en son 29.000 ile kapatmıştı. Bu sene geri dönüşlere göre şu an tahmini olarak, tabii bu sonuçlar kesin değil. Geri dönüşlere göre 25.500 civarında bir sıralamayla tıpların kapattığını görüyoruz. Geçen sene 29 olduğu için ben yüzdesel olarak hesaplamak istedim ne kadar bir kayıp var. 29K'ya göre düşündüğümüzde %12 tıplar öne çekmiş arkadaşlar 25,5K ile. Eğer bu rakam kesin doğruysa muhtemelen yaklaşık olarak doğru çıkacak. %12'lik bir öne çekme var. Ciddi bir oranda geri dönüş olmuş tıpta. Biliyorsunuz tıp fakültelerinde son 3-4 yıldır bir sıkıntı vardı. Yani çok tercih edilmiyordu. Mühendisliklere kaymıştı ilgiler. Ama geçen seneden itibaren o trend kırıldı. Tıp fakültesi geri dönüşüne ufak da olsa başlamıştı. Bu sene bayağı büyük bir adım attı gerçekten. Gerçekten %12 oldukça yüksek bir oran. 29 binlerden 25.500'lere çekmiş durumda. Bazı arkadaşlar istediği bölümlere giremediler. Tıp fakültesini yazıp dişe girmiş olanlar vardır. Ya da istediği üniversiteye giremeyen arkadaşlar oldu büyük ihtimalle. Bu kadarını herhalde herkes beklemiyordu. Kimse beklemiyordu. Ama biz hep belirttik. Kontenjanlar aşağı yukarı aynı kalmış olsa da talep çok belirleyici olacak demiştik. Gerçekten de öyle oldu arkadaşlar. Tıp fakültesi için durum genel olarak böyle. Diş hekimliği fakültesi de biliyorsunuz zaten onunla ilişkin video da paylaşmıştım ben sizlerle. Oldukça yüksek bir kontenjan düşüşü vardı diş hekimliği fakültelerinde. Onun da yansıması oldu doğal olarak. 2024 yılında 45K ile kapatmış diş hekimliği fakülteleri. Bu sene bu yaklaşık 38K'da olduğu düşünülüyor şu an itibariyle. Yaklaşık kayıp %15.6 civarında. Yani 45K'ya göre düşündüğümüzde 38K olduğu için %15.6, yaklaşık %16 civarında bir öne çekme olmuş diş hekimliği fakültelerinde. Bu da tıp fakültesinden daha fazla gördüğünüz gibi oldukça ciddi bir oran. Sanırım diş hekimliği fakültesini yazan arkadaşlar da hayal kırıklığına uğradılar ciddi oranda.
Bu sene tercihlerinde en son diş hekimliğini yazan arkadaşlar bile giremedi muhtemelen. Çünkü 38 bin gibi bir rakamla kapattığı düşünülüyor. 7K'lık bir fark var. Dolayısıyla onlarda da bir hayal kırıklığı oluştu diye düşünüyorum. Ama daha garanti bir yaklaşımla alt sıralara başka fakülteleri yazan arkadaşlar muhtemelen yerleşmişlerdir ama diğerleri muhtemelen mezuna kaldılar arkadaşlar. Hemşirelik bölümüne gelecek olursak, hemşirelik bölümü de oldukça yoğun ilgiye sahip bir bölüm. Hemşirelik bölümü 2024 yılında 220K'larla kapatmış. Bu seneye geldiğimizde şu an kesin olmamakla birlikte 190K'lar konuşuluyor arkadaşlar. Burada da bir 30 binlik bir kayıp var, öne çekiş var. Bu 30K'lık öne çekişte %13.6'ya karşılık geliyor. Bu da oldukça yüksek bir oran. %13 bir kayıpla da hemşirelik fakülteleri maalesef öne çekmiş durumda. Birçok arkadaş burada da hayal kırıklığına uğramış durumda, öyle görünüyor arkadaşlar. Gene diğer ilgi çekici bölümlerden bir tanesi ebelik bölümü. O da çok yoğun bir talep altında. Biliyorsunuz yıllardır öyle. Bu sene kesin olmamakla beraber 220K civarında kapattığı öngörülüyor. Geçen sene biliyorsunuz ebelik bölümleri 250K ile kapatmıştı. Burada da 30K'lık bir kayıp var. Bu kayıp da %12'ye karşılık geliyor. Aynı tıp fakültelerinde olduğu gibi burada da %12'lik bir öne çekme var arkadaşlar maalesef. Burada da arkadaşlar hayal kırıklığına uğradı diye düşünüyorum maalesef. Evet, hukuk fakültesine bakacak olursak gerçekten burada çok ciddi bir öne çekiş var arkadaşlar. Geçen sene biliyorsunuz hukuk fakülteleri 65K ile kapatmış. Bu sene maalesef şu an konuşulanlara göre 37.500 civarında bir sıralamayla kapatmış hukuk fakülteleri. Bu da gerçekten çok ciddi bir öne çekiş anlamına geliyor. Yüzdesel olarak baktığımızda 65K'dan 37.5K'ya çekmesi %42.3'lük bir öne çekme anlamına geliyor ki bu gerçekten çok ciddi bir oran. Hukuk fakültelerinde bu sene kontenjanlar oldukça düşmüştü biliyorsunuz. Onun da etkisi çok fazla olmuş gördüğüm kadarıyla. Talep de olmuş gene hukuk fakültelerine ki bu kadar bir öne çekiş olmuş maalesef arkadaşlar. Evet, genel olarak bakacak olursak gerçekten de bu sene bir hayal kırıklığı oluştu. Gerçekten de öne çekişler çok fazla oldu. Maalesef durum böyle arkadaşlar. Bu bilgileri sizlerle paylaşmak istedim. Devamında diğer slaytımda birkaç bilgi daha yer alıyor. Devlet üniversitelerinde kontenjanların %99'un dolduğu bilgisi resmi olarak geldi. Gene ön lisans programlarında kontenjanların tamamının dolduğu bilgisi resmi olarak paylaşıldı arkadaşlar. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak isterim.
Mühendislik programlarında kontenjanların %97'si dolmuş durumda. %97'yi aşan kısımda bir doluluk oranı mevcut şu an itibariyle. Öğretmenlik programlarında gene aynı şekilde kontenjanların %95'inin dolduğu bilgisi paylaşıldı arkadaşlar. Şimdi gelelim artık kayıt kısmına. Kazananlara tekrar hayırlı olsun diyorum ben. Bu aşamada artık kayıt süreci başlayacak. Biliyorsunuz önümüzdeki hafta pazartesi, salı ve çarşamba yani 1-3 Eylül arasında elektronik kayıt yapılabilecek üniversitelere. Gene yüz yüze kayıt yapmak isteyenler için de kayıt tarihleri 1-5 Eylül olarak belirlenmiş ve açıklanmış durumda arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Gerçekten bu sene sıkıntılı bir yıl oldu. Umarım bu paylaşım sizlerin işinize yarar. Önümüzdeki yıl girecek olan, sınava girecek olan arkadaşların da bilgisini işine yarayacağını düşünüyorum. Gerçekten sıkıntılı bir süreçti. Hepiniz bir şekilde bu süreci yaşadınız. Umarım önümüzdeki yıl sınava girecek arkadaşlar bundan bir ders çıkarırlar. Daha bir ön bilgiyle sınava girerler. Evet arkadaşlar, tekrar sınavı kazanan arkadaşlara hayırlı olsun diyorum ben. Bir şekilde sınavı kazanamamış olan arkadaşlara da umudunu yitirmemesini ve içindeki çalışma azmini yitirmeden çalışmaya devam etmesini diliyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.